Salgın uluslararası üretim ve para piyasalarını da olumsuz etkiliyor. Bir taraftan tedarik zinciri sekteye uğradı, diğer taraftan karantina nedeniyle çip talebinde de bir patlama oluştu. Ee, en çok da otomotiv sektörünü vurdu tüm bunlar. İkinci el otomobil fiyatlarındaki artış da sürüyor. Şimdi tüm bu çip krizini, fiyat artışlarını, e, düşüşleri konuşacağız. Bir konuğumuz var. Otomobil Pazarlama ve Eş Geliştirme Direktörü Alper Karaer bizlerle birlikte. Sayın Karaer, hoş geldiniz Haber Global ekranlarına. İyi pazarlar dilerim.
Teşekkürler, iyi pazarlar.
Şimdi e, küresel ölçekte bir çip krizi e, var. E, bunu biliyoruz. Peki neden kaynaklanıyor bu? Nedir? Bir öncelikle size sormak isterim. Buyurun lütfen.
Tabii ki bildiğiniz gibi aslında çipler aslında artık hayatımızın her yerinde, araçlarımız da artık çok daha akıllı. Bunların eğlence sistemlerinden güvenlik sistemlerine kadar birçok yerde kullanılıyor. Bu nedenle de aslında otomotiv tarafında ciddi bir talep var. E, malumunuz pandeminin ve kaynakların kısıtlanmasından dolayı da çip üretiminde özellikle Uzak Doğu'da önemli bir kriz yaşandı. Bu otomotiv sektöründe vurmaya başladı. Bunun sonucu olarak da aslında hem Türkiye'de hem de globalde önemli oyuncular aslında artık yavaş yavaş üretimlerine ara verdiklerine dair haberleri paylaşmaya baş, başladılar. E, bu özellikle ikinci çeyrekte etkilerini daha sıkı bir şekilde gösterecek ve tahminler iki bin yirmi ikiye kadar bu sorunun devam edebileceğini gösteriyor.
Şimdi şöyle bir şey okumuştum, size de sormak isterim. E, çip üreticileri salgın döneminde e, talebin arttığı tablet, telefon e, ve elektroniğe e, buradaki çiplere ağırlık verdiği için aslında otomotivde bir sıkıntı yaşanıyor şeklinde bir cümle okumuştum.
Tabii.
Ne kadar doğru bu yorum?
Ee, tabii ki tedarik kısmında dediğiniz gibi çipler birçok alanda kullanılıyor. Talep aslında her alanda arttı. Otomotiv tarafında da bir talep arttı. Biliyorsunuz toplu ulaşımdansa bireysel araçlanma biraz daha arttı. Her ne kadar seyahat ihtiyaçları zaman zaman kısıtlansa da günün sonunda bireysel araçlanma da arttı. Bu nedenle sadece tablet, telefon tarafında değil aslında otomobil tarafında da talebin arttığını söyleyebiliriz. Geçen sene zaten biz bunu gözlemlemiştik. Bu nedenle aslında arz ve talebin yarattığı bir dengesizliğin sonucu olarak da aslında otomotiv sektöründe biraz talep kısmı hala devam ederken arz talebinde bir sıkıntı olacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Şimdi e, üretimi bir süreliğine e, durduran e, firmalar da var. Peki e, önümüzdeki süreçte e, bu tedarikte yaşanan sorunlar nasıl giderilecek dersiniz?
Şimdi aslında ilerisi için e, biraz anlamak adına aslında bu noktaya nasıl geldiğimizden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde sıfır otomobiller açısından çok iyi başlamıştı. Aslında iki bin yirminin son çeyreğindeki durgunluk tamamen geçmiş. Rekor satışlar gidiyor Türkiye'de. Toplamda ilk çeyrekte yüz elli altı bin adet satış gerçekleşti. Mart ayında yetmiş altı bin satışla son on yılın rekoru kırılmıştı hatta. Ee, Ama ikinci el tarafında ise bambaşka bir hikaye vardı. iki bin yirminin son çeyreğindeki durgunluk devam etti. Ocak ayında iki yüz doksan beş, Şubat ayında üç yüz on altı, Mart ayında dört yüz elli iki bin satışla bir milyon altmış bin civarında bir satış yakalandı. Fakat bu geçtiğimiz yıllara göre oldukça düşük bir performanstı.
Şimdi buna baktığımızda ikinci el tarafında şu sorunu gözlemliyoruz. Özellikle taşıt kredi faiz oranlarının yüzde yirmi ikiye kadar yükselmesi ve dönem dönem döviz kurlarındaki dalgalanma ikinci el tarafını baskılıyor. Çünkü Türkiye'de otomobil satışlarının hala yüzde yetmişten fazlası ipotekli, yani kredili satış. Taşıt kredi faiz oranlarının yüksekliği de ikinci el tarafını ciddi anlamda baskılıyor. Şimdi bu noktadan aslında biraz daha geleceğe giderken Mart ayında geçmiş ayların kayıpları telafi edilmeye başlanmıştı. Fakat Merkez Bankası Başkan değişikliğinin olduğu dönemin sonrası belirsizlik ve e, döviz kurlarındaki yüksek dalgalanma tekrar bir durgunluk yarattı.
Hı hı.
Bu fiyatlara da yansıdı. Nisan ayında doğru tekrardan toparlanma oldu fakat fiyatlarda şöyle hareketler gördük. Bu döviz kurlarındaki ani sıçramayla beraber sıfır otomobillerde yüzde sekizlik yaklaşık bir artış oldu. O sabit devam ediyor. İkinci el tarafında ise önce hızla Nisan'ın ilk haftasında yüzde on dörde doğru fiyatlar tırmandı. Bu ciddi ani bir artıştı. Fakat daha sonra piyasa biraz daha kendini dengeledi. Şu anda yirmi Mart'ın öncesine göre yaklaşık yüzde altı civarında fiyatlar daha yukarıda. Şimdi bu kararlarla beraber aslında Nisan ayına gelmiş olduk. Nisan ayı da yine de bu belirsizliklere rağmen kendini toparladı ve iyi gitti. Henüz resmi rakamlar açıklamasa da rakamlardan oldukça umutluyuz. Fakat tam Mayıs ayına büyük ümitlerle girerken şimdi de ne yazık ki bir kapanma kararıyla o sektör karşı karşıya kaldı. Şimdi bu kap-
Pek çok kişi çünkü şöyle düşünmeye başladı. İkinci el otomobillerdeki rakamların yükselmesiyle birlikte ikinci el bir araç alacağıma sıfır bir araç alırım, birazcık daha üzerine koyarım, daha mantıklı şeklinde bakmaya başladı. Peki bu bakışa ne dersiniz?
Açıkçası evet, bu insanların tercihleri ve ekonomik koşullarıyla ilgili, fakat diğer yandan da şöyle bir gerçek var. Birkaç rakamla bunu anlatmak isterim. Şimdi özellikle faiz oranlarının artmasıyla beraber maliyetler arttı ve alım gücü üzerinde bir baskılanma oluştu. Şimdi sıfır otomobillerde satış rekorları olsa da dağılımına baktığımızda satışların yüzde seksen altısı A, B ve C segmentlerinde. Yani vergi diliminin daha düşük olduğu ve ekonomik tercihler diyebiliriz. İkinci ele geldiğimizde de satışların yüzde elli sekizi on yıl ve daha yaşlı araçlarda oldu. Bu oran geçtiğimiz yıl yüzde elli civarındaydı. Bu da bize tüketici tercihlerinin biraz daha ekonomik araçlara doğru kaydığını gösteriyor. Bu yüzden de aslında büyüklük olarak da şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi yılında satılan her bir sıfır araca karşılık on bir adet ikinci el araç satılmıştı. iki bin yirmi bire geldiğimizde ise bu oran altı oldu. Evet, sıfır araçlara tercihin arttığı zaten bu oranlardan açık bir şekilde gözüküyor. Fakat geleceğe doğru gittiğimizde bir talep, pardon, arz sıkıntısından dolayı zaten istenilse de yeterince sıfır kilometre araç bulunamayacak ve büyük ihtimalle aşağıda sıralayacağım dört nedenden dolayı biz on yedi Mayıs'tan sonra ikinci el tarafında ciddi bir talep ve arz talep dengesizliği göreceğiz. Nedir bu sebepler? Şimdi kapanma süresi boyunca aslında olan normalde organik olarak gerçekleşecek bir talep sarkacak ve kısa bir döneme yığılacak. Aslında bu sadece kapanmadan sarkan bir talep değil, iki bin yirmi birin ilk beş ayından sarkacak bir talep var. Çünkü normal şartlarda bu sezonda daha fazla satış olmalıydı.
Üçüncü sebep olarak zaten bahsettik. Çip krizi nedeniyle artık ikinci çeyrekte daha net göreceğiz ki sıfır otomobillerin arzında daralma olacak. İstenilse bile istenildiği zaman da istenilen modellere ulaşmak zor olacak. Dördüncü sırada ise yaz sezonunun ve seyahat sezonunun gelmesiyle beraber otomobil sahibi olmaya yönelik talep de artacak. Bu dört sebepten dolayı insanlar sıfır kilometre araç istese bile yeterince bulamayacaklarından dolayı ikinci ele talep artacak ve geçen sene gördüğümüz senaryo tekrarlanacak.
Ki geçen sene yaz aylarında, ben de tam onu soracaktım. Geçen sene yaz aylarında hem ikinci el araçlara olan talep fazlaydı hem de e, pek çok kişi araç kiralama yönünde bir karar verdi.
Tabii.
Hatta kiralayacak araç bulamayanlar vardı ki e, bu yaz dönemi içinde beklentiniz aynı yönde gibi sanki. Doğru mu anladım?
Kesinlikle doğru. Tabii bu pandeminin şartları da tamamen değişebiliyor. Bu, bu şerhi koyarak bu yorum yapmak lazım. Fakat eğer yaz aylarında inşallah aşılamanın etkisi ve şu andaki tedbirlerin etkisiyle kısıtlamalar kalkar, tatil sezonu gerçekten tam anlamıyla açılırsa bu ciddi bir talep artışı olacak anlamına geliyor. Ve belirttiğim gibi yığılmış bir, ötelenmiş bir talebin dar bir zamana yığılması olacak. Ve çok basit bir ekonomik kural olarak arz talep dengesizliğinden dolayı fiyat artışı olabilir. Geçen sene bunu yaşamıştık. Haziran ayında son on yılın rekor satışı olmuştu ve ne yazık ki fiyatlar da rekor düzeyde artmıştı. O yüzden de aslında ben bizi izleyenlere şunu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Eğer araç alım kararları netse ve ekonomik durumlar uygunsa bu kararların ötelememelerini, zaten belirttiğim gibi yirmi Mart öncesine göre şu anda ortalamada fiyatları yüzde altı artmış durumda. Daha fazla artmadan önce araç alımlarını gerçekleştirmelerini tavsiye ederim.
O zaman ikinci el araç almayı düşünenler eğer şu anda bütçelerine uygun bir araç buluyorlarsa alsınlar. Peki e, araç satmayı düşünenler varsa ne yapsınlar?
E, tabii araç satmakla alakalı bu ihtiyaç da çok e, ilintili. Biliyoruz ki araştırmalardan Türkiye'deki araç satışlarının yaklaşık yüzde yetmişi aracını bir üst modelle değiştirmek için yapılıyor. Şimdi bu noktada baktığımızda zaten aslında sizin beklemenizin bir anlamı yok. Eğer fiyatlar yukarıdaysa satarken de zaten yukarıda satıyorsunuz, alırken de yukarıda. Yani aradaki farkla ilgili bir şey değişmiyor. O yüzden araç yenileyecekler için aslında böyle bir sezon yok. Siz aracınızı satıp o parayla yeni araba alıyorsunuz, zaten bu kenarda. İkinci bir grup ev almak için satan insanlar. Bu sezona göre değişebiliyor ama yüzde on on beş civarında ev almak ve bunun peşinatı için araba kullananlar var. Burada tabii ki yine konut faizleri ve kampanyalar önemli. Bu konut sektöründeki kampanyalardan etkilenecektir. Üçüncüsü de ihtiyaç nedeniyle gerçekten işsizlik olabilir ya da bazı nakit ihtiyaçlarından olan araç satımlar var. E bu noktada da zaten acil bir ihtiyaç varsa e, yapacak çok bir şey olmuyor. Bir yandan evet herkes arabayı ne zaman satayım diye düşünür ama bu sebeplere baktığımızda aslında ortada çok da araba satmanın sezonu diye bir dönem yok. Zaten araba alacaksanız alışta da satışta da aynı farkı yaşayacaksınız. Ev alacaksanız oradaki kampanyalarla alakalı. Yani hiç kimse zorunda kalmasın ama acil ihtiyaçtan dolayı satıyorsanız da zaten yine acilen satmanız gerekiyor.
Kişiye göre değişmekte diyorsunuz. Peki çok teşekkür ederim Sayın Karaer. Güzel bir pazar dilerim size. Teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi pazarlar.